Yeryüzünde kımıldayan hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allah her canlının hayatını geçirdiği yeri de öleceği yeri de bilir. Bütün bunlar apaçık bir kitaptadır. Hem odur ki gökleri ve yeri altı günde yarattı. Bundan önce ise arşı su üstündeydi. Bu kainatı yaratması sizden hanginizin daha güzel iş yapacağını ortaya koymak içindir. Böyleyken sen onlara öldükten sonra elbette dirileceksiniz dersen o kafirler bunu haber veren Kur'an'ı kastederek bu aldatıcı olma yönünden besbelli bir büyüden başka bir şey değil derler. Şayet biz kendilerine azap göndermeyi belirli bir zamana kadar ertelersek bu azabı alıkoyan sebep nedir derler. İyi bilin ki o azap başlarına geldiği gün artık onlardan geriye çevrilmez. Ve alaya aldıkları o azap kendilerini çepeçevre kuşatmış olur. Eğer insana tarafımızdan bir rahmet tattırır, sonra o nimeti geri alırsak o son derece ümitsiz, son derece nankör olur. Fakat başına gelen bir dertten sonra kendisine bir nimet tattırırsak artık bütün dertler ve belalar bir daha gelmemek üzere bitti gitti der. Sevinir, övünür durur. Ancak her iki halde de sabredip yararlı işler yapanlar başka. İşte onlar için pek geniş bir mağfiret ve pek büyük bir mükafat vardır. İndi senin de muhatap olduğun imtihan acibi icabı ey Resulüm, o müşriklerin ona bir hazine indirilse ya veya beraberinde bir melek gelse ya demelerinden ötürü belki de göğsün daralarak sana vahyolunanın bir kısmını terk edecek olursun. Fakat sen böyle yapmazsın ve yapma. Zira sen sadece uyaran bir elçisin. Bütün işleri düzenleyen, herkese layık olduğu neticeyi verecek olan ise Allah Teala'dır.